Hey motherfucker. Oo.
Damn nigga.
Yalnız burası bayağı gidiyor, birlikte gidelim.
Oo. Patlıyordu az, az kalsın.
Duydun mu? Aynen öyle.
O patlıyorsun kardeşim.
Oo, patlatıyor.
Patladı mı hatta? Patlamamış.
Çık. Pasiktir.
Ha, öldürürüz.
Patlıyorsan patla kodumun ya.
<laughs> Tedirgin ediyor piç ya.
Heh.
<laughs>
Oo gel.
Dikkatli olalım burada. Her an bir yerden bir şey çıkabiliyor çünkü. Bir dakika ben yukarı bakıyorum, geliyorum.
Ben koruyorum.
Yine su. Tam buradan gidebiliriz yine.
Bunları al istiyorsan ben seni koruyorum.
Okay. Haydi. Buradan bir şey çıkmazsa zaten aşağıdan yürürüz.
Yağmur.
Oo bak burası tarafı gidiyor.
Şey. Bir dakika.
Oğlum yemin ediyorum yemek bolluğu yaşayacağız.
Bir dakika şurada da aa, Creeper geliyor, kaç.
Oh fuck.
Buraya gelsin de bari. Buradan
Buraya gelemiyor sanırım ya.
aynen gelemiyor. Yalnız iki tane Creeper var.
O siktir.
Eh, patlama. Aşağıdan da bir yerlere gidilebiliyor. Oğlum burası bayağı geniş.
O taraf mı bu taraf mı?
Bir saniye.
Yaptırın. Gerçi. Oo, o siktir bak.
Bir saniye.
Burada şey bulduk. Nest bulduk.
Ya, şey spawn point mi?
Aha.
Oo
Oo
Ne için?
shit.
fuck. Geri dön, geri dön, geri dön.
Niye, çok mu var?
Aynen.
Ne spawn point'ı?
Öyle neyin?
Örümcek.
Şey, Spider.
Hadi be.
Ya.
Nefret ediyorum sni sniperlardan.
Sniper.
Gelmek ister misin?
Sniper'lardan.
Yalnız buraya ışıklarla falan çevirelim, çevirelim ya. Oğlum çok sinir bozucu bunlar harbi ya.
Evet ya, zıplıyorlar ya.
Kapatalım bence burayı. Gel gel kapatalım burayı.
Yok yok gel kapatma.
Ya,
Kapat gel gel. Etrafını ışıkla çevirelim işte oğlum.
Abi sürekli şey bulup duruyorum. Sürü.
Yarak. Aa.
bunu kırsak olmuyor mu ya?
Kırma. Kırmak istemezsin cidden.
Evet.
Niye?
Daha sonra daha çok işimize yarayacak.
Sonra exp kasacağız. Evet.
Evet.
O aldığımız exp'ler şeye yarıyor abi.
Şimdi kıralım dersin ama.
Alchemy point.
Enchant yani direkt.
Aynen. Tabii Creative'de direkt tıklayınca oluyor ama.
Aynen.
Ben gidiş var mı başka bir yer acaba? Buradan deneyelim şansımızı ya. Varmış burada bir yer. Güzel.
Gelince evi düzenlemeye başlayacağım.
Aykut geliyor musun buraya?
Geliyorum bir saniye.
Burada yine böyle bir şeyler var. Aa, aşağıda iniş var buradan galiba. Evet. Dikkatli ol, dikkatli ol. Buradan düşme.
Her an düşmeyeyim.
Köşede bir tane şey var, boşluk var da.
Ha. Tamamdır.
Oh shit, ne oldu lan? Taşa sıkışıyordum daha demin.
Ha. Evet aynen.
Ve boşu boşuna kapatmış oldum.
Dead end.
Evet. Boşu boşuna uğraştım yani. Şu aşağıda bak bak.
Hmm. Atlıyor muyuz?
Gitsek mi? Gitmeyelim bence şimdi ya. Gel gel. Arkadan da vardır evet. Yalnız bunlar doğmaya devam ediyor galiba.
Gel ya gel gidelim.
Bir dakika bir dakika.
Yolo.
Bir saniye. Bir şey bakmam lazım.
Çiğ et yiyince ne oluyor?
What the fuck? Ne?
Hiçbir şey olmuyor ama az veriyor.
Ha, tamam. Abi oho.
Oh shit. Fuck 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 fuck. Geri gel.
Şu an abi şu an ciddi
Oh bak.
Çok geç.
kurtardık yani. Bütün oyun yeter bu et bize.
Ah.
İyi misin?
Diyorsun.
İyiyim iyi.
Oğlum.
Oo bak.
Bak dur.
Aha. Onun sayesinde.
Bak. Bak. yüz tane inek eti var. on üç tavuk eti, otuz iki de domuz eti var.
Yalnız bak.
Oha, yüz tane.
Beyler, aa, kötü bir haberim var. Spider şeyi aa, normal oldu.
Ya G G.
Neden?
Patladı mı? Ne oldu?
Aa, şey creeper patladı.
Creeper.
Ha.
Var.
Kapatsana sen bunu. Ben şunu alacağım.
Ben bir furnace yapayım da yemek yiyeyim.
Oh shit. Yardıma ihtiyacım var Berkay.
Tamam.
Veya yok bilmiyorum. Oha lan. LoL görüyor musun?
<laughs> Aydın.
Sen istiyorsun. O siktir.
Fark etmez.
Berkay düştüm neyse.
Çıkabilirsin herhalde.
Okay, no problem.
Aşağıda bir şey var mıydı?
Gözükmüyor. Dur. Ne var ne yok.
Şey. Görmedim ama. Nereye kayboldun lan? Ha.
Oh.
Hello.
Oh,
Ne oluyor lan?
Oo Mert ya,
yoruldum abi.
Bir tane daha bulundu.
görüyor musun? İnelim mi?
Evet. Bekle dur ineriz de. Biz buraya nereden gelmiştik daha önce? Dur.
Bulduklarımıza çıksak mı sence ya? Daha mantıklı olur öyle. Yapma.
Ya aslında evet ya.
Oh fuck fuck fuck.
Tehlike atmamak lazım.
Çıkalım o zaman.
O zaman yatak falan yapayım mı ben de?
Oo bak bir tane daha.
Ama bir tane daha bulundu. Oğlum burada çok var zaten öyle ya. Burayı kaybetmeyiz.
O zaman gece zaten uyuyalım abi.
O zaman çıkalım bence, gel.
Aynen dur.
Gece olur mu?
Evet uyuyalım. Çıkın.
O zaman kapatalım etrafımızı, gel. Burayı kapatalım. Evet.
Ben bir yatak için malzeme toplayayım da bir dakika.
Evde vardı senin.
Yok ben yakında değilim.
Ha, yine mi gittin?
Hı, yine gitmedim. Daha götürmedim elimdekileri.
Ha, daha gelmedin.
Aha.
Daha gelmedin tamam.
Diyorum ya bütün senelik yiyeceğimizi aldım zaten.
Tamam ben kurdum yatağı.
Tamam ben de kuruyorum şimdi bir dakika.
Ha. Aa fuck ya.
Ne oldu?
Ne oldu? Ha.
Monsters nearby diyor mu sen de?
Evet.
Gel daha farklı bir yere yaparız.
Lan.
Sana gitti. Yatağım. Neyse sen kubarsın. Neyse sen kubarsın. Bak.
Gel. Burası sıkıntı yok, gel buraya.
Oh fuck dur.
Kuralım.
Arkamda var.
Oh fuck.
Ben hazırladım yatağımı.
Aç.
Aynen.
Tamam burası olur herhalde ya.
Gayet temiz bir yer.
Bence de. Sende yatak var sen kur.
Ama burada çok yakında ya. Duyuyorum seslerini.
Hadi abi.
Ah tamam, sıkıntı yok.
Deneyin.
Yaptın işte.
Evet sıkıntı yok.
Kendi yatağını, kendi yatağını kurdu sadece. Benim yatağım sende diyorum.
Ha, Anıl yatakta mısın?
Ne?
Evet.
Benim yatağım sende. Sen de kur, bana da kuruyor.
Ha dur.
Al işte burada da kabul etmiyordur.
O zaman şuraya gel. Aşağı.
Şu bekle dur. Ah o da olmadı.
Aşağı in.
Tamam. Yapamadım. Ah yaptım.
Tamam beyler biz hazırız.
Biz de hazırız.
Ranza gibi oldu lan.
Aynen aynen onu diyecektim.
Biz nereden
Ay.
Anıl.
gelmiştik?
Anıl.
Hatırlıyor gibi bir şeyim.
Anıl.
Efendim.
Oh fuck yalnız benim canımı
Bana biraz daha cobblestone versene.
ben canımı unutmuşum ya.
Bende otuz üç tane kalmış.
Tamam o yeter.
Senin canın ne durumda?
Full'den bir iki eksik şu anda.
Gel.
Bekle şurayı kapatayım da şu piçler gelmesinler ya.
Neredesin?
Aynen aynen aynen.
Eyvallah.
N P.
Şuradan mı gelmiştik aynen. Gel.
Buradan mıydı?
Ay gel gel buradan. Oradan daha demin gitmemiştik zaten aynen.
Ha gel.
Tamam tamam buradan.
Şeye ihtiyaç var mı? Coal.
Kömüre pek ihtiyaç yok herhalde ya.
Var gibi gibi aslında ya. Var mı senin?
Al al ya ya. Fazla yok ama alayım onu.
Yalnız zombi sesi duyuyorum, dikkatli ol. Koru beni.
Aydın
Hah.
Tam bakıyorum ben.
bana bir şey yapsana hani böyle beş altı tane ocak. Böyle üst üste yan yana falan.
Ee, yaparım da şey yok. Cobblestone yok. Bende.
Cobblestone ne alaka?
Ocak için ne iş gerekiyor abi?
Ocak.
Normal stone gerekmiyor mu?
Aa, hayır. Ya, ya
Yok.
Ha.
stone da aynı şey işte. Burada da var bak.
Zaten normal stone'u kırınca cobblestone olur.
Yalnız burada ışık yok. Berkay. O siktir. Kapat kapat, geri dön kapat.
Abi gidip üç dört tane kesin yani ne olacak? O uzakta değil.
Ben zaten boş zamanlarımda taş kesiyorum.
Tamam gel. Orası değil. <laughs>
Yalnız literally taş kesiyorum boş zamanlarımda.
Buradan mıydı?
Ee, bir dakika. Evet şimdi. Dead zaten geri döneceğiz. Ayrı mesele.
Ha gel gel. Evet.
Buradan mı? Aynen buradan, tamam.
Nasıl yükseliyor ya.
Önüme geçip duruyorsun. Göremiyorum bir şey. Hadi bakalım.
Aydın leather lazım mı?
Olmadı yukarı mı abansak ya? Gel.
Leather e, şu an lazım değil.
Buradan bir yere çıkabiliyorsun.
Ama ilerleyen zamanlarda
Dur dur gerek yok ya.
Abi ben Aydın'ı crafter ilan
olacak.
Buluruz.
ediyorum.
Ana ben o ıvır zıvır işlerle uğraşırım ya.
Aynen. Çünkü en iyi o yapıyor yani.
Ivır zıvır işleri değil mi?
Aynen. Gerizekalıca salakça şeyleri böyle.
Burası değil mi? Oh fuck, dikkatli ol. Arkada zombi geliyor.
Tamam. O zaman dikkatli olması gereken sensin.
İnşallah kaybolmam da.
Burası mı?
Aynı şeyi ben de kendim